Sabit abi. Bugün bayram. Bayramda uyunur mu? Kalk hadi evimize gidelim. Çocuklar gelecek kahvaltıya. Hadi uyan. Tamam peki. Akşam mola yerinde çalışma sırası bende. Bulaşıkları Zıpkın abime veririm bak. Kasaya ben geçerim, kasada açık çıkar haberin olsun. Sabit abi ben çok yalnızım. Kendimi hiç bu kadar yalnız hissetmemiştim. Biliyorum sen şimdi böyle yatarken ayıp ama şikayet etmek... Kendimi hiç bu kadar aptal hissetmemiştim Sabit abi. Sanki herkes bir şeyler biliyor, ben bilmiyormuşum gibi. Sanki herkes senin kamyonun önünde neden durduğunu biliyormuş, bana söylemiyormuş gibi. Ben soruyorum. Bana bilmiyoruz diyorlar da. İnsan kendine yalan söylenince hissediyor Sabit abi.
Belki Barbar da o yüzden kaçıyordur benden. Hadi uyan da bana anlat, olmaz mı? Sana bunu yaptıran şeyi daha önce anlamadığım için özür dilerim Sabit abi. Anlayıp da çaresine bakmadığım için özür dilerim. Hala anlamadığım için, bu kadar aptal olduğum için özür dilerim.
Gülayşe. Ablam geç mi kaldım? Gitti mi abinler?
<laughs> Mete abi doktorla geldi de vizite. Abimler de namaza gitti sonra.
Tamam. Hadi sen de çık. Çocuklar namazdan sonra kahvaltıya gelirler. Ben hazırladım zaten, böreği yaptım. Sen bir masayı kuracaksın.
Tamam. İyi bayramlar Sabit abi. Döndüğümde uyanmış ol, olur mu? Çok özledim seni. Hayırlı bayramlar abla.
Kız, büyüdün artık, öpeceksin mi hala?
Ne kadar büyürsem büyüyeyim. Ben hep öperim ki küçük annemin elini.
Hayırlı bayramlar Gülayşe. Sana da hayırlı bayramlar ablam.
Hadi.
Barbara selam söyle.
Gelmez ki.
Niye gelmesin? Sabit'i ziyarete geldi hep. Mola yerinde kasada durdu.
İşte benim olmadığım yerlere geliyor. Ben varsam gelmiyor. Kaçıyor benden.
Aa. Neden?
Ya bana anlatamadığı sıkıntısı yüzünden ya da ona onu sevdiğimi söyledim.
Ne?
Ya duydun işte abla, niye tekrar ettiriyorsun Allah Allah ya.
Kız anlamadım. Onu bir şey dedin. Ne dedin?
Ona onu sevdiğimi söyledim. O da o günden beri kaçıyor benden.
O ne dedi?
Ayarlarımla niye oynuyorsun dedi.
Bu kadar mı?
Onun bana anlatamadığı bir sıkıntısı var. Sabit bir iyileşsin konuşuruz. Bak bakalım o zaman beni seveceğim dedi.
Anlatacak mıymış?
Sen biliyor musun?
Yo. Yo, nereden bileyim ben canım?
Değil mi? İşte saçmalıyorum işte yani. Üf. Sanki herkes her şeyi biliyor da bana anlatmıyor gibi son zamanlarda. Neyse ben gidiyorum, hadi geç kalmayayım. Hadi görüşürüz.
Hadi.